Büyüklerinden, Allah dostlarından çok ciddi alimler yetiştirmiş, neslinden çok mübarek insanlar gelmiş. Gerçekten tiz velilerden bir tanesidir. Gerçekten şefaati talep edilecek, şefaati istenilecek, şefaati için dua edilecek büyük insanlardan bir tanesidir. Bugün Rabbim mübarek kabri şeriflerini ziyaret etmeyi nasip etti. Şöyle inanıyorum. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında gördüğü zaman Hasan-ı Utasi Hazretleri, Ya Resulallah bana da birçok insanlara, sahabenizden birçok büyüklere, birçok birçok zevata, özel ikramlarda, iltifatlarda bulunun. Bana da bulundunuz, bana da bir ikramda bulunun diye rica etmişlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hasan-ı Utasi rahimehullah'a öyle buyurdular. Dünyanın neresinde olursa olsun sağ veya vefat etmiş bir Allah dostunun, bir velinin kabrini ziyaret edersen arz üzerinde her karışta, her adımda iki rekat namaz kılmışçasına Cenab-ı Hak sana ecir verir diye öyle ikramda, iltifatta bulunmuşlardı. Diğer iki maddesi daha var. Memiş Efendi de o zevattan bir tanesi, büyük Allah dostlarından, mübarek insanlardan, eli hatta ayağı öpülecek insanlardan bir tanesidir. Bugün ziyaret etme imkanını bulduk. Rabbim şefaatlerine nail eylesin.